Son yıllarda popüler olan soğan türlerinden biri de frenk soğanıdır. Frenk soğanı diğer adı yaprak soğanı olarak bilinen bir tür soğandır. Yeşil, ince ve uzun yaprakları olan bu soğan antibiyotik ilaçlar kadar etkili bir sebzedir. Soğan familyasının en küçük bireyi olan yaprak soğan Avrupa, Asya ve Kuzey Amerika ülkelerinde sık sık tüketiliyor. Türkiye'de de son yıllarda oldukça ilgi gören frenk soğanı çok yıllık bir bitkidir. İyi bir yetişme koşulu sağlandığında elli santim uzunluğuna kadar erişebilir. Keskin bir tadı olan frenk soğanı bağışıklık sistemine olan katkılarından dolayı hemen hemen pek çok evde tüketilmektedir. Türkiye'de daha çok Erzurum, Rize, Tunceli ve Hakkari'de yetişiyor. Yapılan araştırmalar frenk soğanının faydalarını da ortaya çıkartıyor. Kalp ve prostat bozukluğu, sinir zafiyeti, cilt hastalıkları ve cinsel iktidarsızlık gibi birçok hastalığa çare oluyor. Enerjiyi ve kan dolaşımını artıran bu soğan, cinsel sorun yaşayan çiftlerin yüzünü güldürüyor. Taze soğan gibi ağızda koku ve tat bırakmayan frenk soğanının sağlığa yararları şu şekilde sıralanıyor. Vücuttan toksinlerin atılmasını sağlayıp kanı temizler. Damar sertliğini azaltır. Bağırsak kurtlarını döker. Grip, nezle ve öksürüğü önler. Kandaki şeker seviyesini düşürür. Tansiyon ve kolesterolü dengeler. Meme, kolon, prostat, yumurtalık ve akciğer kanserlerinden korur. Antibiyotik gibi etki eder ve boğaz iltihaplanmalarına karşı faydalıdır. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizler de frenk soğan tüketerek bu faydalarını görebilirsiniz.